Micron B üç yüz ünite bağlantılarınızı yapabilmek için cihazın arka yüzünü kendinize doğru çeviriniz. İlk olarak mavi renkli enjektör boya hortumunu üzerinde içi dolu bulut sembolü bulunan girişe ittirerek yerleştiriniz. Şeffaf olan enjektör yardımcı hava hortumunu içi boş bulut sembolünün altındaki girişe ittirerek yerleştiriniz. Şeffaf vortex hortumunu içinde ok işareti bulunan bulut sembolünün altındaki girişe ittirerek yerleştiriniz. Ünite topraklama kablosunu takabilmek için önce topraklama sembolünün altındaki kelebek somununu çevirerek çıkarttıktan sonra beş metrelik kablonun ucundaki metal halkayı vidaya geçirerek kelebek somun ile iyice sıkıştırınız. Tabanca güç kablosunun metal ucunu sol yanında tabanca sembolü bulunan dört pinli girişe yerleştirdikten sonra soketin ucundaki bileziği çevirerek sıkıştırınız. üç milimetrelik vortex hortumunun diğer ucunu boya tabancasının altındaki vortex girişine ittirerek takınız. Bir ucunu üniteye bağladığınız tabanca güç kablosunun diğer ucunu tabancanın altındaki güç girişine taktıktan sonra soketin ucundaki bileziği çevirerek sıkıştırınız. Antistatik boya hortumunu tabancanın altındaki girişe ittirerek takınız. Enjektöre takılı yay mekanizmalarının kilit halkalarını geriye doğru çekerek enjektörden ayırınız. Yay mekanizmasının üzerindeki mavi renkli somunu çevirerek çıkartınız. Sonra yayı mavi hortuma geçirerek tekrar somun ile sıkıştırınız. Yayı monte ettiğiniz hortumu enjektörden çıkarttığınız girişe ittirerek yerleştiriniz. Aynı işlemi metal somunlu yay mekanizmasını hortuma monte etmek için tekrar ediniz. Yayı takılan şeffaf hortumu enjektör girişine ittirerek yerleştiriniz. Antistatik boya hortumunun boştaki ucunu enjektör girişine ittirerek yerleştiriniz. Tüm bağlantıları tamamlanan enjektörü boya kazanı üzerindeki girişe bastırarak yerleştiriniz. Boya kazanının içerisinde hazır bulunan gırtlak hortumunu çıkartınız. Bir ucunu kazanın üzerindeki tahliye girişine çevirerek taktığınız gırtlak hortumunun diğer ucunu boyama kabinine bırakınız. Boya kazanının yan tarafında bulunan topraklama vidası üzerindeki kelebek somunu çevirerek çıkarttıktan sonra topraklama kablosunun ucundaki metal halkayı vidaya geçirerek kelebek somun ile iyice sıkıştırınız. Ünite ve kazandan gelen topraklama kablolarını tesisinizin topraklama hattına bağlayınız.
Ünitenin üzerindeki regülatörden çıkartacağınız soketi kelepçe ile kompresörden gelen hortuma bağladıktan sonra hortumu ittirerek regülatör girişine yerleştiriniz. Son olarak güç kablosunu üniteye taktıktan sonra cihazınızı şebeke hattına bağlayarak kullanabilirsiniz. Micron B üç yüz elektrostatik toz boyama üniteniz iki yüz yirmi volt enerji ile çalışır. Micron B üç yüz elektrostatik toz boyama ünitenizi mutlaka topraklama hattına bağlayınız. Aksi halde cihazınız verimli çalışmaz. Elektronik kart ve kaskat zarar görür. Boyanın yüzeye yapışması engellenir. Kompresörden gelen hava hortumunun bağlandığı regülatör minimum altı bar hava basıncına ayarlanmalıdır. Depo kaynatma regülatörünün ayarı boya miktarına bağlı olarak sıfır nokta beş ila bir nokta beş bar aralığına getirilmelidir. Arzu edilen boya yoğunluğuna göre boya hava kadranı iki ila dört bar aralığına getirilmelidir. Tabancanın püskürtme gücünü sağlayan yardımcı hava ayarı boya ayarına bağlı olarak bir ila iki bar aralığına getirilmelidir. Tabancanın ucundaki iğneyi temizlemek için kullanılan vortex hava ayarını sıfır nokta beş bara getiriniz. Onur Kalır ayrıcalıklarıyla Micron B üç yüz elektrostatik toz boyama ünitesini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.